Bu podcast, Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırlanmıştır. Bugün 24 Haziran 2025. Günaydın. Şöyle bir baktığımızda piyasaları bugün iki ana rüzgarın ittiğini görüyoruz sanki.
Evet, biri Orta Doğu'dan gelen o ateşkes haberleri, diğeri de Fed tarafından gelen hani faiz indirimiyle ilgili fısıltılar.
Aynen öyle. Şimdi gelin bakalım bu gelişmeler ne anlama geliyor, piyasalar nasıl tepki veriyor ve günün geri kalanında nelere odaklanmak lazım? Hepsine değineceğiz.
Küresel piyasalar, tabii Türkiye, emtialar ve ekonomik takvim, hepsine bir göz atacağız.
Hemen en sıcak başlıkla başlayalım o zaman, küresel gelişmeler. ABD Başkanı Trump, İran ve İsrail arasında 12 saatlik bir ateşkes sağlandığını duyurdu. Bu, İran'ın Katar'daki ABD üssüne yaptığı o pek de ses getirmeyen saldırının hemen ardından geldi.
Evet geldi, piyasalar bu habere, nasıl diyelim, epey olumlu tepki verdi.
Bayıldı diyebilir miyiz?
Yani bir rahatlama getirdi kesinlikle. Çünkü o geniş çaplı çatışma korkusu, özellikle Hürmüz Boğazı kapanır mı, petrol arzı kesilir mi endişeleri vardı ya.
Evet.
İşte bu duyuru o endişeleri şimdilik biraz yatıştırdı. Ama şunu da unutmayalım hemen, henüz ne Tahran'dan ne de Kudüs'ten resmi bir onay, bir teyit gelmiş değil.
Anladım. Yani biraz havada mı hala?
Biraz öyle. Bir de bugün başlayan NATO zirvesi var. O da önemli. Orta Doğu ve enerji fiyatları orada da mutlaka konuşulacaktır. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zirvede ABD Başkanı Trump ile bir görüşme yapma ihtimali de var deniyor.
Peki bu haber akışı ve beklentilerle dün ABD piyasaları zaten iyiydi, üstüne bir de Fed'den gelen mesajlar vardı, değil mi?
Vardı evet, Başkan Yardımcısı Bowman, enflasyon düşerse Temmuz'da indirimi desteklerim dedi. Chicago Fed Başkanı Goolsbee de benzer bir tonda konuştu. Gümrük vergileri enflasyon yaratmazsa indirim masada olabilir gibi bir mesaj verdi.
Yani biraz daha güvercin bir hava esiyor oradan da. Faiz indirimine daha yakın bir duruş. Avrupa tarafı ise günü ekside kapatmıştı ama.
Doğru, Avrupa biraz daha satıcılıydı ama bu sabah itibariyle baktığımızda Asya piyasaları olsun, ABD vadelileri olsun, bu ateşkes iyimserliğiyle güne pozitif başladılar. Risk alma iştahı genel olarak artmış görünüyor.
Peki S&P 500 ve Nasdaq özelinde dün nasıl bir tablo vardı?
Orada da hava gayet iyiydi. Dow Jones %0,89, S&P 500 %0,96, teknoloji ağırlıklı Nasdaq'ta %0,94 yükseldi. Hatta sadece büyükler değil, küçük ölçekli şirketleri içeren Russell 2000 endeksi bile %1'in üzerinde prim yapmıştı.
Oo, bu iyi işaret. Yani iyimserlik genele yayılmış.
Aynen öyle. Hem ateşkes umudu hem de Fed'den gelen bu faiz indirimi sinyalleri özellikle teknoloji ve büyüme odaklı hisselere alım getirdi diyebiliriz.
Peki bu küresel iyimserlik dalgası bizim kıyılara, yani Türkiye piyasalarına ne kadar yansıdı?
BIST 100 endeksine baktığımızda dün tablo biraz farklıydı sanki.
Evet, BIST 100 günü biraz daha temkinli geçirdi. %0,67'lik hafif bir düşüşle 9141 puandan kapattı. Dolar TL kuru da şu sıralar 39,70 civarında seyrediyor.
İçeride de takip edilmesi gereken notlar vardı galiba.
Vardı vardı. TCMB yani Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Bankalar Birliği ile bir toplantı yaptı. Orada küresel riskler, finansal istikrar gibi konular ele alındı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de konuştu. Jeopolitik gerilimlere rağmen ekonomi programımız şoklara dayanıklı dedi ve enflasyonu düşürme kararlılığını tekrar vurguladı.
Bir de ilginç bir veri vardı sanırım, turizmle ilgiliydi.
Aynen, o da dikkat çekiciydi. Türkiye 2024'te 56,7 milyon turistle dünyada en çok ziyaret edilen dördüncü ülke olmuş. Güzel bir haber.
Kesinlikle.
Bir de Merkez Bankası verilerinden bir not daha var. Yurt dışındaki yatırımcıların tuttukları özel sektör borçlanma araçları, yani şirketlerin çıkardığı tahviller diyebiliriz kısaca, 13 Haziran haftasında 6,5 milyar TL artmış.
Bu ne anlama geliyor tam olarak? Yabancı ilgisi devam mı ediyor?
Yani bu artış yabancıların TL varlıklara ilgisinin sürdüğünü mü gösteriyor yoksa sadece kısa vadeli bir getiri arayışı mı, bunu zamanla göreceğiz. Ama en azından kısa vadede TL için destekleyici bir unsur olabilir.
Anladım. Gelelim bu gelişmelerin belki de en net etkisinin görüldüğü yere. Emtialar. Petrol fiyatları resmen çakıldı dün.
Evet, ateşkes haberi gelince o arz kesintisi endişeleri bir anda buharlaştı tabii. Brent petrol %4'ten fazla düştü, varil başına 70 doların altına indi.
O meşhur jeopolitik risk primi eridi gitti yani.
Aynen öyle. Hızla eriyor gibi görünüyor. Altın da nasibini aldı bu risk iştahı artışından, o da geriledi. Ons başına 3372 dolar civarında son 2 haftanın en düşüğünde işlem görüyor. Demir cevheri ise hafif yukarıdaydı.
Ama bir uyarı da var galiba.
Var. Bazı analistler diyor ki dikkatli olun, Orta Doğu'daki temel sorunlar, o dinamikler pek değişmedi. Yani sırf haber akışına bakıp pozisyon almak riskli olabilir. Spekülasyona kapılmamak lazım.
Doğru söze ne denir? Peki bugünün ekonomik takviminde nelere dikkat etmeli yatırımcılar?
Şimdi Türkiye tarafında sabah kapasite kullanım oranı ve reel kesim güven endeksi açıklandı. Bunlar sanayicilerin ekonomiye bakışını gösteren önemli veriler. ABD tarafına baktığımızda ise cari denge var, Richmond Fed imalat endeksi var.
Ama asıl kritik olanlar akşama doğru sanırım. Powell sahneye çıkıyor. Gözler onda olacak.
Tam olarak öyle. Fed Başkanı Powell'ın Temsilciler Meclisi'nde bir sunumu var.
Konuşma metni belki önceden piyasaya düşer ama asıl olay soru-cevap bölümü olacak.
Orada vereceği mesajlar mı belirleyici olacak?
Evet, çünkü orada faiz indirimlerine dair vereceği en ufak bir ipucu, bir sinyal bile piyasaların yönünü tayin edebilir. Hafta genelinde de ABD'den yine önemli veriler gelecek, yeni konut satışları, büyüme verisi, GSHH ve Cuma günü de Fed'in yakından izlediği PCE enflasyon verisi var. Yani hareketli bir hafta olacak.
Harika bir özet oldu, teşekkürler. Kısaca bir toparlarsak o zaman, piyasalar haftaya Orta Doğu'daki ateşkes umudu ve Fed'in faiz indirimi beklentileriyle bir nebze rahatlamış başladı. Petrol düştü, risk iştahı arttı. Bugünse bütün dikkatler Fed Başkanı Powell'ın üzerinde olacak.
Kapanışta da aklımızda şöyle bir soru kalsın belki, bu ateşkes haberleri piyasalara geçici bir nefes aldırmış olabilir, evet. Ama Orta Doğu'daki o temel dinamikler, altta yatan riskler gerçekten değişti mi? Acaba piyasalar şu an biraz fazla mı iyimser davranıyor ve olası bir hayal kırıklığına karşı ne kadar hazırlıklıyız? Bunu düşünmek lazım.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere diyelim. Bol kazançlı bir gün dilerim.